Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl Herobrine joined the game, Herobrine left the game gibi oyunda başkası katılmış gibi gösteren arkadaşlarınızı trolleyebileceğiniz yazıları yazmayı göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle komut kısmımız bu olacak. Komutumuz bu. Tellraw @a translate multiplayer player joined color yellow with. Asıl önemli olan kısım şurası. Buraya ne yazarsınız oyuna o katılmış gibi gözüküyor. Yani mesela buraya Herobrine yazarsam Herobrine oyuna katıldı der. <clears throat> Ondan sonra mesela Erdem Kral 67 dersem Erdem Kral 67 oyuna katıldı diye yazar. Hatta mesela Notch yazarsak Notch oyuna katıldı der. Peki oyundan ayrıldı yazısı nasıl yapacağız? Eğer bu yazıyı oyundan ayrıldı yazısını yapmak istiyorsak buradaki joined kısmını left olarak değiştiriyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi Notch oyundan ayrıldı diyor. Erdem Kral 67 oyundan ayrıldı. Ve Herobrine oyundan ayrıldı yapabilirsiniz. Buraya herhangi bir isim yazabilirsiniz. Hatta şöyle yaparsanız eğer burayı silip selector @e sort random limit 1 derseniz, yani rastgele bir eşyanın veya rastgele bir yaratığın oyundan ayrılıp ayrılmadığını belirleriz. Hatta şunu yok, sort nearest dersek mesela en yakınımızdaki yaratığın, tabi şu anda beni gösteriyor. Yani bu şekilde daha da troll şekilde yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar da. Daha fazla böyle video istiyorsanız bildiğim benim kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.